Recep Tayyip.
Biz onları işten destekliyoruz.
Yorumsuz kalsam bu konuda.
Söylemesek.
Niye?
Söyleyelim mi?
İyi. Karahisar T V ekranlarından merhaba değerli izleyiciler. Ben Yasemin Özcan Kaplan. Her zamanki gibi donuyorum. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç eldivenlerleyim. Afyon'un soğuğu. Ayazini'ndeyiz. Ayazini halkına Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soracağız. Ve bir anket çalışmamız olacak. Gerisi sürpriz. Buyurun. Şimdi lafta hiç beklemedi. <laughs> Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayım. <laughs> Yorumsuz kalsam bu konuda.
O zaman Ayazini'ni nasıl buldunuz?
Ayazini'ni biz e, yaklaşık dört yıldır her yıl geliyoruz buraya.
Her yıl.
Evet, her yıl geliyoruz.
Nereden?
İzmir'den.
İzmir'den.
Evet.
Her yıl gelmenizin bir sebebi var mı?
Biz daha önce esasında buraya tedavi amaçlı Gazlıgöl'e, Kaplıcalara gelmiştik ve geldiğimiz zaman da etrafı keşfetmeyi çok seviyoruz. Geldiğimiz dönemde burası tabii ki böyle değildi. Çok atıldı. Hatta daha ilerideki yerleri ahır olarak kullanmışlar ve çok üzülmüştük. Sonra köylülerle konuştuk falan, böyle bir şey aramızda sohbet geçtikçe bir sonraki gelişimizde valimizin buraya devlet tarafından bir teşvikinin oldu ve düzenlemeler yapıldı. Daha sonrasında bir dahaki geldiğimizde buradan köylü gençlerin Kapadokya'ya eğitim amaçlı ticaret olarak gönderildi. Çok sevindik o zaman. Bu etrafın değişmesi bence çok olumlu. Özellikle bu tarih anlamda. Frig Vadisi'ni ben daha önceden zaten araştırmıştım, kral mezarlarını falan. Biz ilerideki bütün...
İzmirli miyiz?
Hayır, İzmir'de değilim ama çok uzun yıllardır İzmir'de yaşıyorum.
Neresiniz?
Malatyalıyım.
Oo, Malatya. Malatya'da beş yıl yaşadım.
Ah, çok güzel. <laughs> Hemşireyim.
Meslek? Hemşiresiniz.
Hı hı.
Güzel.
Hemşireyim.
Tarihe meraklısınız.
Onca. Evet, yani Aysel Yıldıran.
İsim nedir? Memnun oldum Aysel Hanım.
Ben de çok Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sizler de hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tayyip Erdoğan. Yaş kaç?
elli iki.
Meclise göndereceğiniz Afyon milletvekillerinden şu an aday olan mevcut ve yeni adaylardan beklentileriniz, istekleriniz, ne önergeler sunsunlar, ee, Afyon'a ne hizmetler getirsinler,
Vallahi abla şimdi Afyon'a turizme, burayı turizme kazandırdı işte bol bol tanıtım, turizm. Bunları bekliyoruz en çok. Afyon için.
daha mı turizm gelişsin?
Tabii daha turizm gelişsin, fabrikalar yapılsın. Bizim Afyon'da fabrika yok mesela. Fabrika istiyoruz biz mesela. Fabrikalar yapılsın.
İşsizliği,
İşsizlik işte öğrensin doğru. İşsizlik Afyon'da çığ gibi büyüdü. Fabrika istiyoruz ister istemez.
eğitimi nasıl buluyorsunuz Afyon için?
Afyon için eğitimde bir sıkıntı yok. Eğitim ben iyi, iyi görüyorum.
Ama en önemlisi turizm diyorsun.
Turizm.
Tamamdır.
İşsizlik.
Teşekkürler. Siz adayınız kim?
Hoş geldiniz ablam.
Öncelikle hoş bulduk.
Cumhurbaşkanı babamız Tayyip var. Başka kim olacak abla bunun?
Yaş?
Yaş kırk dokuz.
Erdoğan, Tayyip Erdoğan kızım.
Erdoğan. Yaş kaç?
Yaş altmış.
altmış. Ee, bu Afyon'a e, milletvekilleri, adaylar, işte daha önce olanlar da var içlerinde aday olmuş. Onlardan isteğin nedir? Afyon adına olabilir, Türkiye geneli olabilir. Ee, neler yapmasını istiyorsun? Beğeniyor musun çalışmaları?
Köyümüz kalkınsın, bu yana herkes iş yapsın. Ha, bu yana bitti mi tolerans tanısınlar bize. İyi kötü kazanalım. Çoluğumuz çocuğumuz kazansın yavrum. O işimiz, başka isteğimiz yok. Hayırlısı neyse olsun.
Hayırlı olsun, doğru dürüst çalışsınlar.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Söylemesek.
Niye?
Söyleyelim mi?
E söyle.
Tayyip Erdoğan.
E niye söylemeyeyim dedin?
<laughs> Ne bileyim.
Allah Allah. Yaş?
Yaş kırk sekiz.
kırk sekiz.
Evet.
Ee, milletvekili adaylarından beklentin isteğin ne? Afyon milletvekili adaylarından.
Ya herkes görevini yerine gelsin yeter.
Getirmediklerini mi düşünüyorsun?
Getiriyorlar canım. Tayyip'imiz getiriyor.
Getiriyor.
Evet.
Ya özel böyle bir şeyin yok mu ya Afyon ya da Türkiye genelinden şu eksik, şunu niye söylemiyorlar mecliste?
Yok ya.
Yok. Peki, teşekkür ederim.
Fazla takip etmiyorum ben çünkü.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Yaş?
elli dört.
elli dört. Çok böyle çekinerek söyledin. <laughs>
altmış sekiz değil mi?
altmış sekizlisin. E, peki sizin var mı milletvekili adaylarından bir beklentiniz?
Evet.
Yani milletvekillerinden biri ya da birkaçı burada olsaydı ne isterdiniz, neyi yap derdiniz, önerirdiniz?
Neyi yap derdik? Kalan yerleri yapmasını isteriz.
Kalan yerler Ayazin'de.
Ayazin'in kalan yerlerini yapmak isteriz. Ondan bir de bu Afyon'dan Erenler'de öğrencilerimiz buraya gelmek istiyor, ulaşamıyor. Buraya geldiği an yer, gideceğine ulaşamıyor.
Ulaşım sorunu.
Ulaşım, servis. Afyon Belediyesi'nden servis.
Ayazin'in de ulaşım sorunu var. E, belediyeden servis istiyorlar.
Evet.
Evet.
He, milletvekillerimizden biz onları işten destekliyoruz ama onlar da bizim işimizi yapmasını istiyoruz.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cumhurbaşkanı adayımız Allah izin verirse Tayyip Erdoğan.
Yaş kaç?
Yaş elli yedi.
Yaşı niye soruyorum? Anketten dolayı soruyorum, onu söyleyeyim.
Aynen, aynen.
Peki Afyon milletvekili adayları hangi partiden olduğu önemli değil. Şu an aday olanlar kazanıp meclise gittiğinde sizin onlardan istekleriniz, talepleriniz neler diyeceğim, bu bir. İki, adaylık sürecinde dolaşırken e, sizlerin, çünkü geziyorlar şimdi biliyorum, bugün bir vekilimizle görüştüm.
Evet, miting yapıyorlar yani.
Sonrasıyla öncesi, yani süreç, seçim sürecindeki tavırlarıyla sonrasında başkalaşma oluyor mu?
İster istemez oluyor yani.
Ne oluyor? Bulamıyor musunuz?
Aynen. Bulamıyoruz.
<laughs> Kartlar mı değişiyor?
Yapacak bir şey yok.
Peki ne, neler istersiniz?
Değişiyor.
Buradan e, iletelim.
Biz şahsi bir şey istemiyoruz. Türkiye güzel olsun, geri yanı sorun değil.
Ya Afyon'da, Ayazini'nde ne eksikler var?
Türkiye
Mesela şunlar şunlar olmalı. Bir tane e, hanım kardeşimiz yol şey ulaşım dedi.
aynen ulaşımımız yok bizim şu anda mesela ki öğrenci gelmek istiyor ama gelemiyor. Belediyeden mesela ki belediye başkanımızdan olsun bizim için buraya öğrenciler için günde iki sefer şey kaldırırsa çok güzel olur. Araç yani belediye aracı.
Hı hı.
Ha gelen servis gibi e, sağ hattımız var ama hattımız bizi şey yapmıyor yani tahmin etmiyor.
Servis gibi.
Öğrencileri tahmin etmiyor yani.
Hı.
Sadece öğrenci için normal köylüyü almasın, sadece öğrenciyi buraya taşısınlar yeter yani. Burayı devletimizden Allah razı olsun çok yatırım yaptılar. Ama biz devletimiz e, araç gelirse, çünkü kampüsten gelecek kişiler, öğrenciler her yerden, her Türkiye'nin her ilinden var.
Hı hı.
Ama biz tanıtamıyoruz. Niye tanıtamıyoruz? Gel, gelemiyorlar buraya. Araç olmayınca. Kimisi arabasıyla varsa geliyor.
İşler kötü mü?
Şükür Mevla'ya şimdilik böylelikle iyi diyelim.
Hı hı.
Ama onlar da gelirse daha iyi olur.
Daha iyi olacak.
Tabii ki yani. Burası daha yeni kalkış şeyden bir turizm açılan bir yer. Yani devletten biz bunları istiyoruz. Bizleri buraya çok yatırım yaptık. Şahsimize ait. Ha, devletimiz de yaptı. Devletimizden sonra çok yatırım yaptık. Eğer bu yatırımına biz kalırsak bu şekilde çoğu dükkanı kapatır yani.
Anladım. Çaylar için teşekkürler.
Ben teşekkür ettim efendim. Sizin geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz hep senin mekandayız zaten.
Memnun oldum geldiğinize.
Açılışına gelmiştik. Bu sefer soru sormaya geldik. Cumhurbaşkanı adayın kim?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Yaz. Yaş diyeceğim, mecbur anket yapıyoruz. <laughs> Hiç hoşuna gitmedi.
<laughs> Kadının yaşı sorulmaz.
Erkeğin de maaşı sorulmuyor.
Yani.
Ne yapacağız? Neyse sonra söylersin bize kapatınca. Milletvekili adayları var biliyorsun.
Evet.
Bu milletvekili adayları parti ayırmaksızın soruyorum. Afyon milletvekili adaylarından istekleriniz, talepleriniz, şikayetleriniz ne varsa.
İsteklerim, isteklerim evvela kızıma iş istiyorum.
Soru.
Benim kızıma iş versinler. Ondan sonra Ayazini için reklam. Televizyonda buranın reklam yapılmasını istiyorum.
İyi, güzel bir konu.
Ondan sonra buranın bazı ihtiyaçları var, onların giderilmesini. Ben Ayazin'i dünyaya açılan kapı olarak görüyorum. Burada bizi yalnız bırakmasınlar. Buranın eksiklerini gidersinler. Çok elektrik sıkıntısı çekiyoruz, su sıkıntısı çekiyoruz. Burada sık sık arıza meydana geliyor. Ondan sonra da reklam, tabela. Girişe tabela istiyorum.
Reklam.
Evet, mağaraların olduğu tabela.
Anladım.
Her gelen müşterim buranın tesadüfen girip gördüklerini söylüyorlar. Büyük yol üstüne tabela istiyor mağara resmi olan.
Kız ne iş yapıyor, meslek ne? Söyledin, bari onu da söyleyeyim.
Kızım şu anda evde boş oturuyor.
Hayır hayır, mesleği ne? Okul ve
Kızım işletmeyi bitirdi. Bir de çevre şey yenilenebilir enerji üzerine doktora yapıyor.
Yani şimdi söyledin ya, belki bir iş adamının böyle bir açığı vardır.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, ne bileyim.
İşletme okudu.
Hı.
Ondan sonra şey okudu. Ne o? Doktora yapıyor şu anda.
O zaman Afyon'da bir işsizlik sıkıntısı da mı var?
Afyon'da değil kızım, Muğla'da.
Ha, Muğla'da.
Heh.
O zaman duyan. <laughs>
Milletvekillerimizden iş için yardım istiyor.
İsmi ne?
Nurcan Kapıcı.
Nurcan'ı bulun.
Nurcan Kapıcı için
<laughs> Muğla'da işletme mezunu iş.
evet, Muğla Üniversitesi'ne de alabilirler.
İsim, isim neydi? Bir daha sor, sorduysam bir daha.
Şerife Karakol benim ismim.
Ee, Şerife abla, yaşını bilmiyorum abla dedim, benden küçük çıkma ama sonra. Yani yaşını söylemedim, ne yapayım? Şerife ablanın kızına Muğla'da iş.
İş istiyorum, evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Var mı başka sorun?
Yok. Dediğim gibi reklam.
Teşekkürler. Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Dört aday var.
Aa, siyaset.
<laughs>
Bütün görüşlere şey misiniz yani, saygılı mısınız?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki ya. Ne demek?
Yani aslında şimdiye kadar hep şeydi bizim yani e, Cumhur Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'dı. Ama bir defalığına bir değişiklik olarak yani başka bir Cumhurbaşkanı adayımız olduğunu düşünüyorum.
Kim söylemek istemiyor?
Ya ben Sinan Oğan'ı aslında e, beğeniyorum yani doktor, e, doktora geçmişi var. E, milliyetçi bir yapısı var. Yani
Bu fikrinizi Sinan Oğan'ın e, kendi yani aday olması ve e, onun şahsı mı değiştirdi?
yani şimdi şöyle bir şey, bir memur bile, evet.
Fikrinizi.
Ya bir memur bile mesela e, on yılda bir değiştiriliyor mesela bir e, şey samimiyet kurmasın diye.
Hı hı.
E, <clears throat> işte bir ahbaplık oluşuyor mesela. Burada da bir hükümetin bence yirmi yılda bir defasına bir değişiklik olmasını düşünüyorum yani.
Teşekkür ediyorum. Peki milletvekilleri, e, milletvekili adayları, yani bu hem Cumhurbaşkanı hem milletvekili seçimi. Afyon milletvekillerinden e, isteğiniz, talebiniz, beklentiniz ya da sorunuz.
Ya çoğunu tanıyoruz zaten. Geçmiş milletvekilleri var. Ali Özkaya olsun veya başka biri olsun.
Hı hı.
Ee, hepsi de zaten bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sadece ayrımcılık ve kutuplaştırma olmasın yeter mesela. İşte İyi, İyi Parti veya partiler arası bir ayrımcılık olmasın yeter. <clears throat>
Şeyi, e, siyaset dilini sevmiyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen, siyaset dilini sevmiyorum. Herkesin kendi açısından bir hizmeti varsa parti olarak benim için yeterli mesela.
Şu çok önemli, sorarken hani fikrini söylemeden saygılı mısınız her görüşe?
Evet.
Aynı fikirdeyim seninle, saygı çok önemli. Herkesin birbirine saygılı olması gerekiyor. Bunu aslında söylememiz bile gerekmiyor. Bunu söylemen zaten bir E, sıkıntı olduğunu, bir e, bundan rahatsızlık duyduğunu gösteriyor.
Aynen.
Milletvekili ve Cumhurbaşkanlığında farklı farklı düşünüyor musun? İkisinde de aynı şey mi? Onu da sorayım.
Ya değiş
Çünkü bu da bu seçimde biraz farklı.
Tabii. Ya şimdi bu hükümetin yaptıklarını kimse şey yapamaz. Doğru yaptıklarını herkes kabul ediyor. Dediğim gibi ya benim açısı, benim görüşüm, herkesin mesela babamların görüşü hala devam etsin konusunda. Ama benim görüşüm bir genç olarak <clears throat> yirmi yılda bir değişiklik, bir yeni kan, bir nasıl e, denetlenir ya hani e, bir yenilenme hani ahbaplık konusunda. Devletle mesela özel şirketler çok ahbaplık kurdu mesela.
Hı hı.
Bunların bir değişmesi gerekir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yaşın kaçtı?
Yaşım otuz.
otuz. Teşekkür ederim. Sizi de soralım. Ama farklı dedi. <laughs> Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Açıkçası benim de e, Sinan Oğan. Çünkü akşam hatta onun muhabbetini yaptık. Görüşlerimizi şöyle bir öne koyduk. E, Sinan Oğan'ın geçmişindeki başarıları, e, milliyetçiliği çok göz önünde olduğu için onu tercih ettim.
Oğlunuz fikrinizi değiştirmiş galiba. Oğlunuz değil mi? Ha baba, sizi?
Ha, biz kardeşiz onunla.
Kardeş, ben de diyecektim nasıl bir <laughs> gençsin?
Yok yok. Ee, yani şimdi şöyle geçmişe baktığımız zaman tabii ki Sinan Oğan diye düşünüyorum. Ee, tabii ki e, bu zamana kadar hep AK Parti'ye oy verdik. E, Cumhurbaşkanı'na o şekilde oy verdik ama e, şimdiki şöyle düşüneyim bir. E, günlerimizdeki yaşananlara göre evet, Cumhurbaşkanımızın galiba gençleşmesi lazım.
Milletvekilliğinde devam mı AK Parti?
E, onu da e, milletvekillerinin başarılarına göre tercih edeceğim.
Hmm. Var mı sizin milletvekillerinden bir isteğiniz, öneriniz, sorunuz?
Şu an yok. Yani o kadar derin düşünemedim ben onları. Ee,
Biz zaten kafalar karışık bu sistem. Kimisi diyor gelince değiştireceğim, kimisi böyle. O yüzden mi acaba bekliyorsunuz?
e, yok. Şimdi e, çok açıkçası ben de siyaset çok fazla takip etmiyorum. Ben sadece şu son zamanlarda ne yapabilirim diye e, araştırdığımda Cumhurbaşkanlığı seçimi şu anda olduğu için ilk önce Sinan Oğan'ı tercih ettim.
Hı hı.
Eğer ki ikinci bir e, durum olursa o zaman belki e, ya tekrar yine Cumhurbaşkanı'na vereceğiz.
Hı. Peki ikinci tura gel e, kalmazsa e, ne düşünüyorsunuz?
Ee, Sinan Oğan, ben şöyle düşünüyorum. Ee, Sinan Oğan ilk turda Sinan Oğan alacak diye düşünüyorum.
İlk turda alacak diye şey, ilginç. Diyelim ki ikinci tura kaldı seçim ve Sinan Oğan kalmadı da e, başka iki aday kaldı. Diğer adaylar içerisinden.
Ya şöyle söyleyeyim aslında e, hani AK Parti'yi de seviyorum ama C H P'yi de çok seviyorum. Ben benim görüşüm şeydir. Hani ben parti ayrımcılığı hiç yapmam. Çünkü benim çevremdeki evet.
Ha, kişiye bakıyorsun.
Ya şöyle söyleyeyim, sadece C H P'nin e, Kılıçdaroğlu'nun tutması saçma bence. Bir tek o, o yüzden ona veremem.
Evet, biraz ona tepki var.
Aynen. Onun yerine başka birisini getirmiş olsaydı C H P belki ona oy verebilirdim.
Hmm.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Sizle de konuşalım mı?
Yok, yeterli çocuklar konuş.
Yok ama bizim için sayı, sayı önemli. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ben Erdoğan diyorum.
Erdoğan. Yaş kaç?
elli sekiz.
elli sekiz. Milletvekillerinden, aday olan milletvekillerinden isteklerin, önerilerin, sorun var mı?
Kim çalışırsa o kazansın istiyorum.
Teşekkürler. Sizin?
Benim de AK Parti favori adayım.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Sizin var mı vekillere bir sorunuz?
Sadece denetimlerini düzgün yapsınlar marketlere. Benim istediğim bu.
Marketlere.
Evet, yani fiyat
Ha, fiyatlar, ekonomiden sıkıntılısınız.
ekonomi konusunda denetim zayıf görüyorum.
Vatandaşı rezil etmesin.
Anladım. Yaş kaç?
altmış yedi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayın kim?
Tayyip, Tayyip, Ercep Tayyip.
Var var, daha çok var.
Ercep Tayyip.
Yaşın kaç?
Ee, elli beş doğumluyum.
elli beş doğumlusun, hesaplayın.
Ee, altmış yedi mi? He.
beş.
Ercep Tayyip'ten başka kim var?
İyi, üç aday daha var.
Ben Tayyip. Ben devamlı Tayyip atayım.
Sen. Tayyip.
Recep Tayyip.
Milletvekillerine sorun var mı? Milletvekillerinden istediğin var mı?
Hiçbir şey yok. Sadece onun sağlığını istiyor.
Vekil, vekillerden.
Vekil ben bilmiyorum, anlamayın onlardan.
Bilmiyorum. Okey. Teşekkür ederim teyzeciğim. Sağ olasın. Cumhurbaşkanı adayın kim?
Eee, Cumhurbaşkanı adayım Kılıçdaroğlu.
Neden?
Eee
Niye neden diyorum, kimseye demedim çünkü ağırlıklı burada Tayyip Erdoğan.
Eee, bu, bu ülkeye, eee, bu ülkenin bir an önce şu, ııı, sıkıntılardan kurtulması lazım. Hukuksuzluktan bir, ekonomi iki, eee, liyakat, eee, her tarafa işte adamı olan giriyor maalesef. Bunlardan bir an önce kurtulması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden adayım Kılıçdaroğlu. Bunun da, eee, onun getireceğini düşünüyorum. İnşallah on beş Mayıs'ta, eee, Cumhurbaşkanı olur.
Merhabalar.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tabii ki de Tayyip Erdoğan.
Tabii ki Tayyip Erdoğan. Evet, yaş kaç?
elli iki elli üç.
elli iki elli üç. Ee, aday olan milletvekillerinden isteğin, sorun, önerin var mı?
Zaten onlar bizim ne istediğimizi çok gayet güzel biliyorlar.
Memnunsun, her şey yolunda.
E biz İstanbulluyuz. E İstanbul Büyükşehir Belediyesi C H P'de. O yüzden pek bir şey anlamadık biz.
Kötü mü?
E yani. Kötü. Kötünün de ötesi.
Ee, neden memnun değilsin?
E yollarımız çok kötü. Bir yer başlıyorlar, bitirmek bilmiyorlar. E İstanbul'da tarihi yerleri su bastı. C H P kendi keyfine sürdü. O zaman dediler ki gel buyur hanı, buralar böyle dediler. E
İstanbul'un neresindensin?
İstanbul'un Büyükçekmece.
En keşmekeşli yerde oturuyor.
Öyle mi?
Öyle.
<laughs> He.
Ben Tuzlalıyım.
Ben Tokatlıyım.
Aslen neresi? Hmm, anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek?
Sizle de konuşalım mı?
Şöyle oturacağım ama şöyle kapatayım. Yok. Cumhurbaşkanı adayın kim?
Vallahi ben çok ş- kararsızım.
Kararsız. Dört tane aday var.
Herhangi bir aday Eee, ilk önce eee, Recep Tayyip Erdoğan'a ço- eee, çok destek verdim. Ama şu anda hani eee, çok kararsızım. Hiçbir karar veremedim.
Ne oldu da kararın böyle kararsızlığa dönüştü peki? Yani senin canını sıkan bir şeyler mi var?
Eee, canımı sıkan olaylar çok var. Eee, ben ilk önceki eee, önceliği mesela gençler yönünden kararsızım. İşsizlik yönünden kararsızım. Eee, genel olarak eee, Türkiye güzel bir ilerlemede ama benim gelecekteki gördüğüm şey de mesela hani biz kırklı yaştaki insanlar için rahat bir ülke. Çok rahat ama gelecekte gençler için rahat değil. Mesela benim eee, kendi evladım şu anda Amerika'ya kaçmış durumda. Çünkü neden? Gelecek için. Yani in- gençlerin gelecek üç tane.
Kaç çocuğunuz var?
Üçü de üniversite bitirdi.
Biri mi gitti?
Biri gitti, biri hazır gitmek üzere. Üç tane üniversite okumuş, eee, bitirmiş, büyük üniversite bitirmiş çocuklara sahibim.
Ne iş yapıyor Amerika'da?
E, şu anda o da kendince bir okul e, okul için gitti. Daha iki gün oldu gideli. Oku, okuyacağım diye gitti tekrardan yeni.
Hmm, çok genç. Allah kavuştursun.
Önceden Paris'e gitti. Paris'ten tekrar Amerika'ya geçti. Yani bu şekilde benim e, şeyle bir e, sorunum yok. Ülkenin yönetimiyle bir sorunum yok ama sadece problem gençlere yönelik çalışmalar daha az olduğu için bu yönden kararsızım. Bir ikincisi de e, gerçekten hani ülke ülke olarak e, çok ilerlemiş durumda. Gerçekten ilerlemiş durumdayız ama maddi olarak da hiç öyle gözükmüyor.
Ekonomiden şikayetçisin.
Ekonomide şikayetçiyiz. Eee, çünkü ben mesela hayatım boyunca eee, ekonomide zorlanmış bir insan olmayaraktan konuşuyorum. Yani yaşam şartları eee, standardın üstünde yaşamış bir insan olarak konuşuyorum. Şunu yani bunu söylüyorum. Gerçekten şu anda ülke maddi olarak batmış gibi bir durumda yani. Çünkü bir eee, alışverişe gidiyorum, hiçbir şey alıp gelmiyorum. İçine hiç pişirecek bir şey göremiyorum. yedi yüz sekiz yüz T L para ödüyorum. Bu şekilde.
Peki milletvekillerine buyur.
Ayrıyeten, ayrıyeten bir de sağlık yönünden de çok şikayetçiyim. Sağlığı da eskisi gibi mesela e, hastaneye gittiğim zaman önceden farklıydı. Bir iki yıl önce çok farklıydı. Pandemiden sonra sağlıkçılar da hiç göz, böyle rahat bir şekilde bize şey mesleğini icat etmiyorlar. Yani mesela bizim de hani eskisi gibi ilgilenilmiyor. Eskisi gibi insanların hastaneye ulaşıyordu ama mesela annem var, kanser hastası.
Yordu biraz pandemi.
Anneme ben randevu almakta o kadar zorlanıyorum ki anlatamıyorum. Hani mesela e, şimdi deprem oldu. Deprem bölgelerine gittiler. Tamam, çok güzel, e, güzel bir şey bu kesinlikle ama e, o kadar çok sağlıkçı var ki hani mesleğini yapamayan. Yani bu, bu yönden çok şikayet var. Bir tek benden tarafa değil. Bence Türkiye genelinde atamalarda şikayetim var. Üç tane çocuğum, üçü de öğretmen. Üçü de atanamıyor. Bir ikisi de Fransızca öğretmeni. Birisi işte yeni anaokuluna şey yapacak. Atamalarda problemimiz var. Yani gelecek nesillerde problem çok.
Milletvekiline soru demeyeceğim. Zaten genel olarak sen e, ortaya koydun sıkıntılarını.
Aynen ben. Aynen. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.